13 Zilkade 1445, 21 Mayıs 2024. Kabe-i Muazzama. 1445 senesinin hacıları gelmeye başlamışlar. Beraberce umre yapma imkanımız oldu. Rabbim cümleten umrelerimizi mebrur eylesin, makbul eylesin. Ayaklarımızı din üzere sabit eylesin. Gazze'mize, Kudüs'ümüze, dünyanın dört bir tarafında darda zorda olan bütün Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Memleketimizde de bütün işlerin rızasına uygun yapılmasını lütfeylesin. Müminlerin yüzlerini ak, başlarını dik eylesin, muzaffer eylesin, muvaffakiyetler lütfeylesin. Bizleri de cümleten iyilerden, hakiki müminlerden, sabikundan eylesin. Amin, amin, amin.